Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde değişken tiplerinden bahsetmiştik ve çeşitli tanımlamalar yapmıştık. Bu dersimizde de operatörlerden bahsedeceğiz. Yukarıda yine yorum satırlarını açıyorum ve operatörlerin notunu alacağım buraya. Yorum satırlarını açtım. Operatörleri iki farklı başlık altında inceleyebiliriz. Öncelikle matematiksel operatörler. Burada aslında birçoğumuzun bildiği toplama, çıkarma, çarpma, bölme veya mod alma gibi çeşitli operatörler bulunuyor. Bir de mantıksal operatörlerimiz var. Buraya geliyorum, mantıksal operatörler yazdım. Burada da eşitlik sorgulama, büyüktür, küçüktür gibi çeşitli operatörlerimiz mevcut. Bunları yazalım. Şu şekilde küçüktür, büyük harflerle yazalım. Küçüktür, büyüktür, küçük eşit, büyük eşit. Eşit eşit dediğimiz zaman eşit olup olmadığını sorguluyoruz. Eşit mi? Bir de başına ünlem koyup eşittir dersek eğer eşit değil mi şeklinde bir sorgulama oluyor. Yani burada iki sayının birbirine eşit olduğunu ya da eşit olmadığını sorguluyoruz. Eşit değil mi diyorum. Ve veya operatörlerimiz var bir de. Bunlardan da bahsedelim. Veya şöyle geldik. Burası da ve operatörümüz. Şimdi biz bu dersimizde sadece matematiksel operatörlerden bahsedeceğiz. Bir alt satıra iniyorum. Artık main fonksiyonun içerisinde iki adet sayı tanımlayacağım ve bunların değerlerini çeşitli işlemler yapıp ekrana bastıracağım. Integer sayı 1 diyorum. Eşittir 20. Integer sayı 2 diyorum. Eşittir 10. Burada iki adet sayı tanımladık. Bir önceki dersimizde printf fonksiyonunu kullanmıştık. Şimdi bu dersimizde de yine bu fonksiyonu kullanarak ekrana sonuçlarımızı bastıracağız. %d diyorum. Bir alt satıra indim. Sayı 1 artı sayı 2 diyorum. Tekrar printf %d diyorum. Bir alt satıra indim. Sayı 1 eksi sayı 2 diyorum. Aynı işlemleri main içerisinde farklı şekilde de yapabilirdik. Yani işlemleri burada yapıp burada da bastırabilirdik. Ben direkt ekrana bastırmayı tercih ediyorum. Printf dedikten sonra tekrar %d ters slash n diyorum. Sayı 1 çarpı sayı 2.
Bölme operatörünü de kullanalım. Yüzde d ters slash n sayı 1 bölü sayı 2 ve son olarak mod alma operatörünü kullanalım. Printf mod alma operatöründe şöyle yüzde d ters slash n diyelim. Mod alma operatöründe birinci sayının ikinci sayıya bölümünden kalan sayı ekrana bastırılır. Biz burada aslında 20 değil 22 yapalım. Kalan sayıyı görelim. Hatta 23 yapalım. Farklı olsun çünkü yukarıda bölümden de 2 değeri geleceği için kafamız karışmasın. Sayı 1 mod sayı 2 diyorum. Şu virgülü şuraya alalım. Ve bir derleyip çalıştıralım artık. Burada değerlerimizi karşılaştıralım. Sayı 1 artı sayı 2 33. 23 eksi 10 13. 23 çarpı 10 230. 23 bölü 10 biz burada tam sayı yazdığımız için 2,3 oluyor ama biz sadece tam sayı kısmını ekrana bastırıyoruz ve bundan dolayı 2 değerini elde ediyoruz. Burada da artık 23 mod 10 yani 23'ün 10'a bölümünden kalan 3 olduğu için ekrana 3 sayısını da bastırmış olduk arkadaşlar. Bu dersimizde matematiksel operatörlerden bahsettik. Bir sonraki dersimizde şöyle bakalım, mantıksal operatörlerden bahsedeceğiz. Bu derslik bu kadardı. Diğer dersimizde görüşmek üzere.